O da ne? Önünde bir tane iksir duruyor gerçekten de. Hem de yeşil renkte. Duyduğum kadarıyla bunun içinde kötü bir şeyler oluyormuş.
İçelim de görün bakalım neler oluyor.
Ay, bize kafa tutmaya başladı. Arkadaşlar hazırsanız içiriyorum.
Hadi.
Ay pek de meraklı ha. Peki al bakalım o zaman. Meraklı. Ne oluyor böyle? O da ne? İnanmıyorum arkadaşlar. Juan parçam pinçik oldu. Has matado a Juan. Arkadaşlar burada Juan'ı kaybettiniz yazıyor. Arkadaşlar oyunu kapatıp tekrar açtım.
Şimdi benden korkun.
O da ne? Yani şimdi Juan parçam pinçik olduktan sonra bu hale mi geliyormuş? Hay Allah ya, keşke video çekmeyi bu kadar geçe bırakmasaydım. Saat de 12'yi geçti. Juan, seni nasıl normale döndürebilirim?